Tabii ki. Bu geceyi zaten organize eden arkadaşlarımız, onlar da bizi zamanında boksa bulaştırmıştı. Hem arkadaş hem hayranları olarak izlemeye geldik.
Bulaştırmıştı dediniz de tövbe mi ettiniz boksa peki?
Hayır hayır, hala devam ediyorum ama ilk tanışmamda vesile olan bizim Burak Uğur'dur. Burak Bujin'dir. O zaten ev sahipliği yapıyor diyebiliriz böyle bir geceye. Berkay da hocamız sayılır. Hem de çok sevdiğimiz bir kardeşimiz. O yüzden çok heyecanlı bir biçimde artık saatin gelmesini bekliyorum.
Peki o zaman bunun dışında siz neler yapıyorsunuz? Okuduğunuz projeler var mı?
Yani aynı biliyorsun senin film süreci devam ediyor hala.
Evet. Nasıl geçiyor?
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Elçin Sangu ve sevgilisi mutluluk pozu verdi. İş insanı Yunus Özdiken ve sosyal medya sevgilisi Elçin Sangu ile aşk dolu pozlar paylaştı. Özdiken'in annesi ise çiftin mutluluk pozlarına yeni bir emojiler ekledi. Annesinin paylaşımını gören Özdiken ise bir anne klasiği diye ifadeler kullandı. Oğlunun mutluluğuna sessiz kalmayan anne Özdiken ise ikilinin aşk dolu pozuna paylaşıp "Hep mutlu olun çocuklarım" notu yazarak yeni emojiler koydu. Annesinin paylaşımına sessiz kalmayan Instagram hesabından yayınlanan Özdiken ise bir anne klasiği diyerek ifadeler kullandı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanızsa kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.